Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde manyetik kuvveti inceleyeceğiz. Ee, üzerinden akım geçen bir tel manyetik alana konulduğunda tele bir kuvvet etki etmektedir. Aynı şekilde manyetik alana gönderilen yüklü bir e, cisme de manyetik kuvvet etki ettiği için hareket yönü değişmektedir. E, bu dersimizde bu iki durumu inceleyeceğiz. İlk olarak üzerinden akım geçen tele etki eden kuvvetin yönünü ve şiddetini nasıl buluyoruz ona bakalım. Burada görüldüğü gibi sayfa düzleminden içeriye doğru B şiddetinde bir manyetik alan var. Bu manyetik alana üzerinden yukarıya doğru I akımının geçtiği bir tel konulmuş. Biz bu telin L kadarlık uzunluğuna etki eden kuvvetin şiddetini bulmak istiyorsak eğer, burada görüldüğü gibi B, I ve L değerlerini birbirleriyle çarpmamız gerekiyor. B manyetik alanın şiddeti, birimi Tesla, I telin üzerinden geçen elektrik akımı, birimi amper ve L'yi de e, burada telin ne kadarlık uzunluğuna etki eden e, kuvveti bulmak istiyorsak onun boyu şeklinde metre cinsinden yazdığımızda buradaki tele etki eden kuvvetin şiddetini, büyüklüğünü B I L olarak ifade etmiş oluruz. Burada eğer B ile I birbirlerine dikse kuvvetimiz bu şekilde. Eğer dik değilse birazdan e, dik bileşenini alarak nasıl bulacağımızı göreceğiz. Burada B ile i'nin birbirine dik olmasını şu şekilde anlayabiliriz. Görüldüğü gibi sayfa düzleminden içeriye doğru B manyetik alanı varken yukarıya doğru da I akımı geçiyor. Burada kalemin ucu görüldüğü gibi yukarıya doğru akımın yönünü eğer temsil ediyorsa sayfa düzleminden içeriye doğru da B manyetik alanı olduğundan görüldüğü gibi bunun ikisi birbirine diktir. Dolayısıyla ikisi birbirine dik olduğundan hiçbir bileşen almadan şekilde görüldüğü gibi bunları çarparak kuvvetin büyüklüğünü bulabiliriz. Peki kuvvetin yönünü nasıl bulacağız? Bu kuvvetin yönünü sağ el kuralıyla buluyoruz. Sağ el kuralını kullanırken şekilde görüldüğü gibi baş parmağımız akımın yönünü, dört parmağımız manyetik alanın yönünü gösterdiğinde avuç içinin baktığı yön bize burada manyetik kuvvetin yönünü göstermektedir. Buna göre şimdi e, şekildeki I akımı geçen tele etki eden kuvveti bulmaya çalışalım. Görüldüğü gibi N'den S'ye doğru yeşille gösterilmiş B manyetik alan çizgileri var. Üzerinden I akımı geçen tel de görülen yönde. Dolayısıyla buna etki eden kuvveti bulmak için şunu yapıyoruz. Baş parmağımız akımın yönünü gösterecek şekilde ve diğer dört parmağımız da manyetik alanın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuzda görüldüğü gibi avuç içimiz o tele etki eden kuvvetin yönünü göstermektedir. Bu şekilde kuvvetin yönünü buluyoruz. Bunu isterseniz şu şekilde de aklımızda tutabiliriz. Avuç içinin baktığı yön yerine e, bu üç parmağımızın baktığı yön şeklinde e, elimizi şekilde görüldüğü gibi bir tabanca haline getiririz.
Daha sonra da aklımızda kalması açısından şu tekerlemeyi kullanabiliriz. İşte bu fizik şeklinde tüm e, parmaklar için bir kelime atadıktan sonra iştenin i'si akımın i'si, bu dediğimizin b'si manyetik alanın b'si ve fizik dediğimizdeki F de kuvvetin F'sini göstermekte. İşte bu fizik kuralını uygulayarak buradaki üç parmağımız ya da diğer ifadeyle avuç içimizin baktığı yön bize e, manyetik kuvvetin, tele etki eden manyetik kuvvetin yönünü gösterir diyebiliriz. Burada bu şekilde yapmamızın sebebi X, Y, Z eksenlerinde çalıştığımız için ve bu üç, üç eksende birbirine dik olduğu için buradaki örneğin e, işaret parmağımız X eksenini gösteriyorsa buradaki diğer üç parmağımız ya da avuç içi görüldüğü gibi Y eksenine ve baş parmağımız da sayfa düzleminden dışarıya doğru artı Z yönünü göstermektedir. Bu şekilde yaptığımızda da e, kuvveti rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi biraz önceki slayta geri dönerek e, bu tele etki eden kuvvetin sola doğru olduğunu görüyoruz. Sağ el kuralından bulmaya çalışalım. Hemen elimizi tabanca şeklinde işte bu fizik şeklinde tutuyoruz ve daha sonra gelerek burada yönleri tek tek e, bu parmaklarımızda gösteriyoruz. İştenin i'si akımı gösteriyordu. Baş parmağımız yukarıya doğru. E, işaret parmağımızda bu dediğimizde B manyetik alanın yönünü gösteriyordu. Sayfa düzleminden içeriye doğru. Dolayısıyla diğer üç parmağımızda avuç içinin baktığı yönü gösteriyor. Görüldüğü gibi tele etki eden kuvvet e, sol tarafa doğrudur. Burada kuvvetin şiddetini F eşittir B çarpı I çarpı L formülünden bulduğumuzu ifade etmiştik. Tabi burada e, gerekli olan şart e, akımla manyetik alanın birbirine dik olma şartı var. Bunlar birbirlerine dik ise bu şekilde görüldüğü gibi formülü kullanabiliriz. Fakat eğer bunlar birbirlerine dik değillerse o zaman dik bileşeninin alınması gerekiyor. İlk şeklimizi incelediğimizde görüldüğü gibi manyetik alan sağ tarafa doğru ve I akımı da görüldüğü gibi e, burada alfa açısı yaparak yatayla şekilde görüldüğü gibi akıyor. Şimdi buna etki eden kuvveti bulurken burada olduğu gibi B çarpı I çarpı L demiyoruz. Çünkü burada I akımının B manyetik alanına olan dik bileşenini almamız gerekiyor. Ya da telin uzunluğunun manyetik alana dik bileşenini almamız gerekiyor da diyebiliriz. Dolayısıyla biz şu şekilde yapabiliriz. Bu açı alfa ise şekildeki açı alfadır. Buradaki L uzunluğu için şekildeki gibi bir üçgen oluşturduğumuzda doksanın karşısında L varsa alfanın gördüğü şekildeki kenar L cinsinden ifade edilirse L çarpı sinüs alfa. Buradaki kenar ise L çarpı kosinüs alfadır. Bizim için önemli olan B manyetik alanına telin dik olan uzunluğu. Dolayısıyla burada görüldüğü gibi dik uzunluk şekildeki uzunluk, yani L sin alfa olduğundan dolayı bu formülde ifade ederken şöyle yazıyoruz. Manyetik alan B Çarpı geçen akım I çarpı buradaki L telinin dik bileşeni ise görüldüğü gibi L sin alfa. Dolayısıyla altta yazan formüle ulaşmış olabiliriz. Demek ki dik değilse bu şekilde dik bileşenini buluyoruz. Eğer manyetik alanla I aynı yönlüyse bu buradaki L uzunluğundaki telin manyetik alana hiç bir dik bileşeninin olmaması demektir. E, dik bileşeni yoksa dolayısıyla burası sıfır olduğundan dolayı çarpımın sonucu da sıfır yapacaktır. Şimdi bu öğrendiklerimizle ilgili bir soru çözelim. Şiddeti B olan manyetik alanlar içinde bulunan iki L uzunluğundaki X, Y, Z tellerinden şekildeki gibi I şiddetinde elektrik akımı geçiyor. X, Y, Z tellerine etkiyen manyetik kuvvetlerin arasındaki ilişkinin ne olduğu bize sorulmuş. Şimdi ilk olarak buradaki X teline bakalım. Görüldüğü gibi B manyetik alanıyla I akımının geçtiği iki L uzunluğundaki tel birbirlerine dik değil. O zaman biz hemen bu telin dik bileşenini bulmalıyız. Bu telden bir üçgen yaptığımızda şekilde görüldüğü gibi doksanın karşısında iki L var. Benim için önemli olan şu kenarın uzunluğu. Şöyle görüldüğü gibi. Çünkü orası B manyetik alanına dik. Dolayısıyla orayı bulabilmek için şunu yapıyoruz. iki L çarpı sinüs otuz. Bu şekilde dik bileşenini bulduktan sonra formülde yerine yazalım. Fx eşittir manyetik alan B çarpı geçen akım I çarpı telin manyetik alana dik bileşeninde iki L çarpı sinüs otuz. Sinüs otuzun değeri bir bölü iki olduğundan paydadaki iki ile buradaki iki sadeleşecek. Dolayısıyla Fx kuvvetinin büyüklüğünü B çarpı I çarpı L olarak ifade edebiliriz. Şimdi bu tele etki eden kuvvetin yönünü ifade edelim. Burada yönünü e, şu şekilde yine sağ el kuralından buluyoruz. Akım bu şekilde gidiyor e, mantığıyla parmağımızı o şekilde eğmemize gerek yok. Çünkü biz dik bileşeni kullandığımızdan dolayı dik bileşenin üzerinde akımın yukarıya doğru çıktığı düşünülebilir. Dolayısıyla e, akımın yönü, manyetik alanın yönü, burada etki eden kuvvetin yönü de görüldüğü gibi sayfa düzleminden içeriye doğru. Çünkü avuç içimiz yani üç parmağımız görüldüğü gibi sayfa düzleminden içeriye doğru gidiyor. Dolayısıyla bu tele etki eden F kuvvetinin şekildeki gibi sayfa düzleminden içeri olduğu söylenebilir. Şimdi gelelim buradaki e, ikinci durumumuza. Görüldüğü gibi Y telinin üzerinden elektrik akımı sağ tarafa doğru akıyor. Hemen kuvvetin değerini bulalım önce. F Y eşittir B I L formülünde yerine yazacağız. Burada görüldüğü gibi I elektrik akımıyla B manyetik alanı birbirine dik. Dolayısıyla herhangi bir dik bileşen almamıza gerek yok. E, formülde yerine yazdığımızda e, manyetik alanın büyüklüğü B, geçen elektrik akımının değeri I ve buradaki iki L'lik uzunluğa etki eden kuvveti bulmak istediğimizden dolayı B çarpı I çarpı iki L şeklinde, yani F X'in iki katı bir kuvvet değerine ulaştığımızı söyleyebiliriz. Peki burada sorulmamış ama yine e, buna etki eden kuvvetin yönünden de bahsedelim. İşte bu fizik kuralına göre burada sağ el kuralını kullanalım. İşte akımın yönü, Bu manyetik alanın yönü ve fizik dediğimizde diğer üç parmak yani avuç içimizin baktığı yönde sayfa düzleminden dışarıya doğru bu Y'ye etki eden kuvveti göstermektedir. Ve buna etki eden kuvvet görüldüğü gibi sayfa düzleminden dışarıya sembolü olan nokta şeklinde ifade edilebilir. Şimdi gelelim üçüncü durumumuza. Üçüncü durumumuzda da görüldüğü gibi üzerinden I akımı geçen telin yatayla otuz derece açı yaptığını görüyoruz. Tabi burada hemen açı gördüğümüzde e, formülümüzde B I L sin alfa olduğu için hemen o açıyı oradaki sinüs alfadaki alfada kullanacağımızı düşünmeyelim. Dikkat edin, şunu söylemiştik. Demiştik ki B ile I birbirine dikse e, hiç alfa sinüs bileşen falan almıyoruz. Zaten dik. Ama eğer dik değilse dik bileşenini e, bulmaya çalışıyorduk. Şimdi burada dikkat edelim. E, B manyetik alanı sayfa düzleminden içeriye doğru. Peki elektrik akımı nasıl geçiyor? Görüldüğü gibi kalemin ucu elektrik akımının yönünü gösterirse e, bu tarafa doğru. Şimdi manyetik alan içeriye doğruyken akım da böyle geçtiğine göre görüldüğü gibi ikisi birbirlerine dik olarak etki ediyor. Burada elektrik akımı yukarıya doğru geçseydi, bu tarafa doğru geçseydi ya da şekilde görüldüğü gibi yatay geçseydi de hiçbir zaman bu diklik değişmezdi. Çünkü okuyucudan sayfanın içerisine doğru esen bir rüzgar olduğunu düşünürsek bu esen rüzgar tabii ki buradaki şekildeki gibi geçen bir çizgiye dik olarak esecektir diyebiliriz. O zaman burada ikisinin birbirine dik olduğunu öğrendiğimize göre Z'ye etki eden kuvveti ifade ederken şunu söyleyebiliriz. Manyetik alanın büyüklüğü B, geçen elektrik akımının şiddeti I ve buradaki iki L'lik uzunluğa etki eden kuvveti bulmak istediğimizden dolayı çarpı iki L şeklinde yazdığımızda görüldüğü gibi F Z iki B I L'ye eşit, F Y iki B I L'ye eşit ve buradaki F X de B I L'ye eşit olduğundan dolayı F Z eşittir F Y büyüktür F X şeklinde sonuca ulaşabiliriz. Sıradaki sorumuz yine e, manyetik kuvvetle ilgili. Düz iletken bir tel bükülerek şekildeki gibi düzgün manyetik alan içerisine yerleştiriliyor. İletken tel üzerinden I akımı geçerken tellerin K L, L M ve M N bölümlerine etki eden kuvvetlerin şiddetleri bize soruluyor. Şimdi bizim için önemli olan neydi? Telin manyetik alana olan dik bileşeniydi. K L telini düşündüğümüzde bakın K L telinin hemen bir üçgen oluşturduğumuzda sağ tarafa doğru giden B manyetik alanına dik olan bileşeni şekilde görülen çizgidir. Buna dikkat edelim. Bu K L'nin dik bileşeni. Peki L M'nin dik bileşeni neresi ona bakalım. Hemen L M için bir üçgen oluşturduğumuzda bu e, L M teli için sağ tarafa doğru giden B manyetik alanına dik olan bileşeni yine görüldüğü gibi bakın K L'nin dik bileşeniyle aynı. M N'yi incelediğimizde M N zaten tek başına buradaki B manyetik alanına dik.
Dolayısıyla biz ister K L telini, ister L M telini, ister M N telini inceleyelim. Hepsinin B manyetik alanına olan dik bileşenleri eşit. Üzerlerinden de aynı elektrik akımı geçiyor. Buna göre F eşittir B çarpı I çarpı L formülüne göre hepsi aynı B manyetik alanın içerisinde, hepsinin dik uzunlukları aynı ve hepsinden aynı elektrik akımı geçtiğine göre hepsine etki eden F manyetik kuvvetin büyüklüğünün de aynı olması gerekmektedir. Buna göre sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Üzerinden akım geçen teller manyetik alana konulduklarında tellere bir kuvvet etki ediyor. Bunu inceledik. Şimdi üzerinden akım geçen paralel tellerin birbirine uyguladığı manyetik kuvvetin nasıl oluştuğunu ve büyüklüğünü nasıl hesapladığımızı görelim. Burada şimdi animasyonumuzda üç tane tel var. Bu tellerden ortadaki tel e, bulunduğu yere sabitlenmiş, yani hareket edemiyor. Şimdi ilk olarak ortadaki sabit telden elektrik akımı geçirelim. Görüldüğü gibi elektrik akımı geçince onun etrafında manyetik alan çizgileri hemen oluştu. Sağ el kuralına göre e, baş parmak akımın yönünü gösterirse diğer dört parmak görüldüğü gibi manyetik alan çizgilerinin okla da görülüyor dolaşma yönünü bize ifade ediyor. Şimdi bu gördüğümüz şekildeki ortadaki telden manyetik alanlar bu şekilde dolaşmaya başlayınca tabii ki diğer teller de bu ortadaki telin oluşturduğu manyetik alanın içerisinde kalmış oldu. Dolayısıyla bu tellere kuvvet etki edebilir. Şu anda kuvvet etki etmiyor tabii ki. Çünkü kuvvetin formülü F eşittir B çarpı I çarpı L idi. Buradaki tel evet bir manyetik alanın içerisinde, evet bir uzunluğu var. Fakat üzerinden akım geçmedikçe, yani I sıfır olduğundan dolayı şu anda ona bir kuvvet etki etmiyor. Şimdi biz bu telden şekildeki telle aynı yönde bir elektrik akımı geçirelim. Acaba ne olacak inceleyelim. Görüldüğü gibi yukarıya doğru elektrik akımı geçtiğinde hemen telimiz diğer tele doğru esnedi. Bu o tarafa doğru bir kuvvetin etki ettiği anlamına gelir. Acaba bu kuvvet neden bu tarafa doğru oluştu ve buradaki tel neden o tarafa doğru esnedi? Şimdi e, onu inceleyelim. E, buradaki üzerinden akım geçen ortadaki te- telden dolayı e, kırmızı ile gösterilen telin üzerindeki manyetik alan görüldüğü gibi sayfa düzleminden içeriye doğru, tam orada içeriye doğru giriyor. Yani e, eğer sembolümüzde de gösterirsek burada tam çarpı şeklinde bir e, manyetik alan var. Şimdi sağ el kuralına göre işte bu fizik şeklinde ifade edebileceğimizi söylemiştik. Bu üzerinden akım geçen tele etki eden kuvvet neden sol tarafa doğru onu görelim. E, telin üzerinden elektrik akımı yukarıya doğru geçiyor. İşte manyetik alan içeriye doğru bu. Dolayısıyla avuç içimizin yani diğer üç parmağın baktığı yönde görüldüğü gibi sol tarafa doğru bu kuvvetin yönünü görüldüğü gibi ifade etmekte. Bundan dolayı da tel ona doğru e, esnemiş oldu. Demek ki aynı yönde akım geçen teller görüldüğü gibi birbirlerini çekiyor. Aslında şimdi elektrik akımı geçtiği için bu telin etrafında da manyetik alan olduğundan bu telin bulunduğu yerde onun manyetik alanı da bu tele bir kuvvet etki etmesine sebep olacak ve dolayısıyla bu da ona doğru esneyecektir. Fakat biz bunun başta yere sabitlendiğini söylemiştik.
Şimdi de tellerden birbirine göre zıt yönde elektrik akımı geçseydi oluşan kuvvet nasıl olurdu ona bakalım. Ortadaki telden yukarıya doğru elektrik akımı geçerken buradaki telden de aşağıya doğru elektrik akımı geçirelim. Görüldüğü gibi aşağıya doğru elektrik akımı geçmeye başladığı anda bu tel sol tarafa doğru eğildi. Çünkü ona sol tarafa doğru bir kuvvet etki etti. Acaba bu kuvvet nasıl oluştu? Şimdi de ona bakalım. Ortadaki tel buradaki kırmızıyla gösterilen e, telin bulunduğu yerde sayfa düzleminden dışarıya doğru bir B manyetik alanı oluşturur. Dikkat edelim, bakın dolaşan oklar e, arka taraftan geldikten sonra tam buradan dışarıya çıkıyorlar. Dolayısıyla şimdi manyetik alanın ve akımın yönünü bildiğimize göre tele etki eden kuvvetin yönünü sağ el kuralından bulabiliriz. Sağ el kuralında işte bu fizik şeklinde e, ifade ediyorduk. İştenin i'si akımın yönünü gösteriyor. B manyetik alanın yönünü göstermeli buradaki işaret parmağımız. Manyetik alan sol tarafa doğru değil, sayfa düzleminden dışarıya doğru. Dolayısıyla bunu şekildeki gibi çevirdiğimizde akımın yönü, manyetik alanın yönü ve kuvvetin yönü görüldüğü gibi sol tarafa doğru e, gösterilebilir.